Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Büyük Anne'den takımlı kaçış oynuyoruz. Kapıyı açın. İşte bu. Ya niye bırakıyorsunuz? Harbiden ya. Ne olur bırakma. İşte bu, hadi gidelim. Adam yalnız bırakmayın. Hadi basın da geçeyim. Sonra da ben de size basarım. Ya. Hep kandırıyorlar ya. Look at me. Ona bakma, bana bak. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ne diyorsun büyük anneciğim? Ben gidiyorum ya. Yerlere düştüm. Koca koca. Ha, anahtar orada. Bakayım. Anahtarı alak diye koymuşlar. Biz de alalım o zaman. Çok ses çıkıyor ya. Evet arkadaşlar. Dayanın. Tamam. Ben bineceğim. İlk ben bindim, sen bas. İlk ben bindim. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Look at me. Ona bakma, bana bak. Bin kardeşim. Sarı, sarı, sarı. Ya oğlum niye binmiyorsun? Look at me bak. Gene düşeceksin. Hadi koş gidelim. Burayı sen aç. Sen aç. Arkadaşlar bakın, böyle oyunlara girdiğinizde siz açmayın. Sizi yalnız bırakıyorlar yoksa. Allah'ını seversen bize de aç ya. Şşş, senin adın ne lan? Hah, aç aç. Sarı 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 aç sarı. Oğlum.
Helal olsun lan. Yeşile bas kardeşim. Sen onu boş ver, yeşile bas. Neyse ha, dağılama, birazdan basarız sana. En sonunda da düşürürme bak. En sonunda da düşme ya. Hep böyle oluyorum Roblox'ta ya. Bak bu da düşmüş, bu da düşmüş. Hadi hızlı hızlı bas da geçecek hele. Vallahi sinirlendim bak. Oğlum hadi. Lan bak. Ben basarım, geçin ya. 10. Oldu mu? Bu neymiş ya, yürü git. Hadi bay bay canım. Sen bana bas. Yeşil. Bakın. Burada da düşmezsin gari bak. Burada gene düşersem çok kötü. Sinirlenirim. Hı. Lan bak. Oğlum tutun ya. Bak şu nasıl tutuyor. Hadi sarıyı yakın. Bak şu kız bizim işimizi görüyor ha. Sarışın var ya. Hadi gari basar mısın ablacım? İşimizi görüyorsun dedim de bu kadar da yani değilsin yani. Bu kadar da beceriksiz değilsin yani dedim. Bu kadar da hıyar olmamalısın yani. Ya! Hı! Adam gibi geçin lan. Yürü! Hı! Açın mavi. Mavi aç kız. Look at me. Yana bakma, bana bak. Abi sinirlendirmeyin ya.
Hadi bak, takım çalışması yapabiliriz sizinle. Yeşile bas. Bas yeşile de şu mor kaybolsun ya. Hani yeşile bas, sarıya niye basıyorsun? Burada da bırakma abi. Olmadı. Ya orada da düşmezsin ya. Harbiden ben gideceğim bak. Lan beni de yukarıya çekin lan. Ya oğlum hadi ya. Cimriler. Dur dur. Cimri değil misiniz? <laughs> Binin lan sarıya. Ashley, look at me. Vallahi döveceğim gari size ha. Doğuhan Batuhan, Doğuhan Batuhan.
Ashley, look at me. Şunları açın, look at me. Abi hadi açın da geçek ya. Hadi lan sen kırmızıyı açarsın bak. About home come bir şey ya. Sen adama benziyorsun. Hamot com bir şey. Hadi ya, hızlı hızlı geç. Bak en kolay yeri geçemiyor. Bakın arkadaşlar, sen bas bakayım şuna. O adam gitsin ya. Bak. Look at me. Ona bakma, bana bak. Nasıl geçiyorsun lan öyle? Bu sefer de oradan mı kaldınız? Aman. Ya oğlum. Bak vallahi. Atlarım lan aşağı. Atlarım aşağı. Aa! Biraz şımaralım mı? Şımaralım mı biraz? Biraz şımaralım. Ha, düşer. Ha, düşer. Üstüne bin gebeş. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu kerizler de buradan ölüyorsa hadi biz atlayalım. Videoyu kapatıyorum.